Burası idari binamız başkanım. Yaklaşık 2,5 metre burada su basmanımız var. Şu anda mevcut bulunduğumuz kottan 2,5 metre dolgu gelecek başkanım. Sebebi hem üst kısımda alt kısımda iki derenin birleşim yeri burası. Eskiden de işte bölge halkı da söylüyor çok ciddi taşkınlar olduğunu. Biz bundan dolayı buraya yaklaşık 2,5 metre yükselteceğiz. Çevre duvarlarını yükselteceğiz. İdari binalarımız da yaklaşık inşallah bittiğinde 2,5 metre yukarıda olacak. İsterseniz size
Yılların bir altyapı sorunu olan kokudan durulmayan bir bölgeydi. Aynı şey Gülkent'te vardı, Ardıçlı'da vardı. Aktepe'nin bu alt mahalleleri benim vekilliğimde de büyük problemlerdi. Şükür bununla bu sorunu çözüyoruz. Gelirken yollarına da baktım, gayet iyi ama yollarımıza dikkat edin, bozmayın. Müteahhit arkadaşlara söylüyorum. Bozulan yer varsa da çok itinayla açılsın. Yamasını hemen yapalım. Vatandaşımızı tozda toprakta götürmeyelim. Tabii bu küresel ısınmayla beraber bu tür yüksek teknolojiyle yapılmış arıtmalar önemli. Tarım da bu bölgenin geçim kaynağı. Tarımsal sulamada bunları kullanmamız lazım. O da çok önemli bir gelişme. Arkadaşlar bunlar Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla hibeyle yapılan yatırımlar. Hamdolsun Hatay'ın her yerinde bu çalışmalarımız var. İnşallah dönemimizde Hatay'ın altyapı meselesini, içme suyu meselesini kökten çözmüş olacağız. Ama orta vadede bu mesele Hatay'da çözülmüş olacak ve Türkiye'nin altyapısı güçlü illerinden bir tanesi haline geliyor. Şu ana kadar Cumhurbaşkanımızın Hatay'a yaptığı altyapı ve içme suyu hibesi 500 milyon euro civarında arkadaşlar. Bunu Hatay Hatsu'nun yapma şansı yoktu zaten. Hepimiz gece gündüz çalışacağız. Önümüzdeki sene itibariyle Hatay çok daha rahat bir ortama gelecek. Hem içme suyu anlamında inşallah hem altyapı anlamında. Öbür sene daha iyi olacak. İnşallah 2029 Mart'a kadar da Hatay'ın tüm meselelerini bitirmiş olacağız. Bu mücadeleyle olur. Şu an hepimiz gece gündüz uyumuyoruz. Bunun için gayret gösteriyoruz. Ekipler o şekilde bu hassasiyetle devam edecek. Müteahhit firmalarımız da işini aman düzgün yapsın. Yarın bize bir patlak, arıza şu bu çıkmasın. Kontrolörlerimiz de iyi çalışsın. Tamam mı arkadaşlar? Yaptığımız işin üstünü kapattığımızda bir daha geriye dönüp bakmayalım. Emeğinize sağlık arkadaşlar.